Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. Bilgi Sarmalı'nın 30. branş denemesi. Birinci soruyla başlayalım. Bir botanikçi bir bambunun günde kaç santimetre uzayacağı ile ilgili bir deney yapıyor. Bambuyu her gün 2 saat güneş ışığında bırakan botanikçi bambuya her gün 10 santigratte yarım litre su veriyor. Buna göre bu botanikçinin aşağıdaki ölçüm araçlarından hangisini kullanması gerekmez demiş. Şimdi kaç santim uzayacağı diyor arkadaşlar. Uzamasını cetvelle ölçecek. 2 saat diyor. Bunu kronometre ile ölçecek. Yarım litre su veriyor diyor. Dereceli silindiri kullanacak. Santigrat demiş. Onda da termometreyi kullanacak arkadaşlar. Eşit kollu teraziyi yani kütlesini ölçmesine gerek yoktur. İkinci soru. İki araştırmacının ısı ve sıcaklık konusuyla ilgili yaptığı deney ve gözlemler ve bunlara ilişkin sonuçlar aşağıda verilmiştir. Buna göre araştırmacıların deneyler sonunda ölçülen değerlerin farklı miktarda ısı vermesiyle ortaya çıkmasında cisimlere ait hangi niceliğin farklı olmasından kaynaklanıyor diyor. 1. Birinci araştırmacı ısıca yalıtılmış farklı iki ortamda sıcaklıkları eşit aynı maddeden yapılmış eşit kütleli iki katı cisme farklı miktarlarda ısı vererek cisimlerin erime sıcaklığına ulaştığını fark ediyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada iki tane maddemiz var. Mesela işte K ve L maddemiz olduğunu düşünelim. Bakın bunlara arkadaşlar farklı miktarlarda ısı vererek, yani atıyorum buna Q kadar ısı veriyor. Başlangıçta ikisinin de sıcaklıkları TT olsun. Buna 2Q veriyor arkadaşlar. Erime sıcaklığına ulaştığını fark ediyor. Dolayısıyla aynı sıcaklıktan belirli bir sıcaklığa ulaşmaları için arkadaşlar gerekli ısı farklıymış. Yani demek ki K'mız daha düşük bir erime noktasına sahip ki mesela atıyorum 3T bunun erime noktası, Q verdiğimde ulaşıyor. Bununki de mesela 5T arkadaşlar. Buna 2Q vermem gerekiyor şeklinde. Yani birinci öncülümüzün erime noktası olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz arkadaşlar. İkinci öncülümüze baktığımızda ikinci araştırmacı ısıca yalıtılmış aynı ortamda aynı cins eşit kütleli iki sıvıya farklı miktarlarda ısı vererek sıvıların kaynama sıcaklıklarına ulaştığını fark ediyor diyor. Bakın eşit kütleli iki sıvımız varmış arkadaşlar. Farklı miktarlarda ısı vererek sıvıların kaynama sıcaklıklarına ulaştığını fark ediyormuş. Şimdi burada aynı cins madde dediği için arkadaşlar ben burada ne yapacağım? Mesela ikisinin de kaynama sıcaklığı 10T olsun. Burada 10T'ye ulaşması için arkadaşlar farklı ısılar veriyormuşum. İkisinin de 10T'ye ulaştığını söylüyorum. Demek ki arkadaşlar farklı ısı veriyorsam bunların sahip oldukları ilk sıcaklık farklı olması lazım. Yani dolayısıyla mesela bunun ilk sıcaklığı 2T, bunun ilk sıcaklığı 5T olsun. Ben bunların kaynama sıcaklığı olan 10T'ye gelmeleri için ne yapmam lazım arkadaşlar? İşte 5T olana Q veriyorsam diğerine 2Q vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde ikinci öncülümüzün de ilk sıcaklık olduğunu ve dolayısıyla ortak olan B şıkkının doğru cevabımızın olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü soru. G noktasında bulunan Gamze bir odanın içindeki saydam olmayan P küresinin arkasından şekildeki gibi yerleştirilmiş düzlem aynaya bakıyor.
Gamze odanın içindeki KLM cisimlerinin hangilerinin görüntüsünü aynada göremez diye bir soru var arkadaşlar bakın. Şimdi öncelikle benim görüş alanını bulmam için arkadaşlar görüntümüzün simetrisini alıp bakın görüntümüzün simetrisi tam olarak şuradaki noktada. Bunun uçlarından aynaya ışınlar göndermek. Normalde şu an baktığımız zaman hepsini görebiliyor. Ama arkadaşlar bakın diğer cisimlerin de simetrisini alırsak P'nin simetrisi şurada. Bakın P'nin simetrisini şuraya çizeceğiz. P üssü K'nın, L'nin ve KLM'nin görüntüleri şurada arkada olacak. Onları çizmemize gerek yok. Ben buradan arkadaşlar cisimlere ışınlar gönderirsem bakın. Şuradan şöyle K'ya ışın gönderdiğimizde P'nin kendisinden dolayı göremeyecek K'yı. L'ye ışın gönderdiğimizde L'yi direkt önüne hiçbir şey çıkmadığı için görecek. M'ye ışın gönderdiğimde ise P'nin görüntüsünden dolayı ne yapmayacak arkadaşlar bakın göremeyecek. Dolayısıyla K ve M'yi göremediğini üçüncünün cevabının Denizli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü soru. Bir duvar saati 9'u göstermektedir. Buna göre 1 saat sonra akrep ve yelkovanın üzerindeki K ve L noktaları ile ilgili olarak hangileri K için daha büyüktür demiş. Şimdi gençler bakın şurası K için olsun. Şurası da L için olsun. Bunları tek tek yazmaya çalışalım verilen öncülleri. Arkadaşlar birincisi yani ortalama hız için baktığımızda L yine aynı yere gelecek. Dolayısıyla yer değiştirmesi 0 olduğu için ortalama hızımızın V ortalama hızını ben nasıl ifade ediyordum arkadaşlar? Yer değiştirme bölü zaman olarak yazıyorduk. Dolayısıyla yer değiştirmesi 0 olduğu için L'nin birinci öncülü 0 olacak. K'nın ise birinci öncülü bakın 10'a geldiğinde saat ne diyeceğim arkadaşlar ben? Saat 10'a geldiğinde işte şu kadar yer değiştirecek. 9'dan 10'a kadar buna x diyelim mesela. Yani x bölü t olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Demek ki ortalama hızı K'nın birinci öncülde K L'den daha fazla. Birinci öncülü alabiliyorum. Ortalama sürat dediğimiz alınan yol bölü zaman. Bakın L'miz tam aynı yere geldiği zaman bir çevre kadar alacak ama K'mız sadece 9'dan 10'a geldiği için aldığı yol çok az olacak arkadaşlar. Zamanlar aynı olduğu için K'nın işte 12 kat daha fazla olacak. Mesela K'ya 1x yol aldı diyorsam x bölü t diyeceğim. L 12 tane bölme var. 12x bölü t diyeceğim. Dolayısıyla şöyle 12x bölü t diyelim. Ortalama sürati L'nin daha fazla arkadaşlar. 2'ye eleyebiliriz. Üçüncüye baktığımız zaman da yer değiştirme. Zaten yer değiştirmesi L'nin 0, K'nın x kadar dedik. Dolayısıyla bunu da doğru olarak alabiliriz arkadaşlar. 1 ve 3 dördüncü sorumuzun cevabı olarak karşımıza çıkacak. Beşinci soru. İki farklı su ısıtıcısına eşit kütlede aynı sıcaklıkta su doldurulup ısıtıcılar çalıştırıldığında suların aynı ortamda kaynama sıcaklığına ulaşma sürelerinin birbirinden farklı olduğu ölçülüyor diyor. Buna göre bu ısıtıcılara ilgili olarak hangileri iki ısıtıcı için farklı olabilir demiş.
Şimdi başlangıçta eşit kütlede oldukları için arkadaşlar bunların aldıkları ısı aynı olması lazım. Dolayısıyla mesela işte kütleleri aynı olduğu için Q kadar ısı vereceğim ki buna da Q kadar ısı vereceğim ki kaynama sıcaklığına ulaşsın. Dolayısıyla verilen enerji aynı diyebiliriz. Birinci öncülü eliyorum. Şimdi burada bizim verim aktarılan enerjinin zamanla verilmesi verim olarak ifade edeceğiz. Bir de gücümüzün de enerji bölü P eşittir aktarılan enerji bölü zaman olduğunu söylüyoruz. Demek ki daha farklı sürelerde enerji aktarmışlar ki güçlerinin de farklı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bundan dolayıdır ki 2 ve 3'ü kesinlikle farklıdır ki arkadaşlar farklı zamanlarda kaynama sıcaklığına ulaşmışlardır diyebiliriz. Yansıtıcı yüzeyi küre kapağı şeklindeki aynalara küresel ayna denir. Küresel aynalar çukur ve tümsek ayna olmak üzere ikiye ayrılır. Yukarıdakilerden hangilerinde tümsek ayna kullanımı çukur aynaya göre daha avantajlıdır şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. Şimdi bakın biz burada tümsek aynanın ışığı dağıttığını ve dolayısıyla üzerine gelen ışığı dağıtarak yansıttığını, çukur aynanın ise toplayarak yansıttığını biliyoruz arkadaşlar. Ben burada hangisinde tümsek aynanın kullanmasının daha avantajlı olduğunu arayacağım. Arkadaşlar doktorların, dişçilerin buradaki dişin üzerindeki ışığı toplayıp bir noktada toplaması ve dolayısıyla çukur aynanın kullanılması işime yarayacaktır. Araba farlarında da yine aynı şekilde buradaki ışığı arkadaşlar yansıtırken toplayarak yansıtmasını isteyeceğim. Ancak arabaların dikiz aynalarında arkadaşlar geniş görüş alanı sağlaması için tümsek aynayı kullanıyorum. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. Benim eğer geniş bir şekilde görüş alanı istiyorsam arkadaşlar ışığı dağıttığı için etraftaki bütün her yere ışığı dağıtarak yansıttığı için arkadaşlar tümsek aynanın geniş görüş alanlarında kullanıldığında söylemekte fayda var. 7. soru. Eşit hacim bölmeli bir kap sabit demli musluklara doldurulduğunda T noktasına uygulanan sıvı basıncı PT oluyor. Kabın her bir bölmesi T sürede dolduğuna göre PT zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Şimdi arkadaşlar bakın şurayı şöyle biraz anlatımı kolay olsun diye büyütürsek grafiğimizi buradan çizebiliriz şöyle. Şuraya grafiğimizi çizelim arkadaşlar. Şimdi bakın başlangıçta şurası dolana kadar T süre boyunca ne olmayacak arkadaşlar? Basıncımız 0 kalacak. Şöyle şuraya T diyelim. Daha sonra burası dolduktan sonra sıvımız ne olacak arkadaşlar? Şuraya akmaya başlayacak. Yani bir burası dolana kadar 1T geçecek. Bundan dolayıdır ki T'den 2T'ye kadar arkadaşlar basıncımız arttı. Basıncımızın da P olduğunu söyleyelim buraya kadar olan yerde. Daha sonra ise devam edecek olursak arkadaşlar şurası olacak. Bakın yeşille bölmelendirdiğim yer 3T sürede dolacak. Yani 2T'den 5T'ye kadar yine artacak arkadaşlar. Şöyle grafiğimiz.
Daha sonra ise buradan sonra da şu mavi ile karaladığım yerde olacak. Orası da T sürede dolar, yani 6T olacak arkadaşlar. Onun da arttığını söyleyebiliriz. Grafiğimiz bu şekilde olacak. Küçülttüğümüz zaman baktığımızda bunun verilenlerden arkadaşlar 6T'de dolar şeklinde A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.